Benimki de aynı öyle gitti. Ben bir tane taş buldum.
Hani?
Aa,
Bu taş değil.
taş taş.
Oo, saçma çok.
Dur bir tane daha buldum.
Hadi. Hoppa. Ben hiç alamıyorum.
Ben görmüyorum.
Baba bak güneyi gösteriyor.
Hayır, kuzeyi.
Güneyi.
Ay kuzeyi işte.
Hani hani hani.
Baba. Kuzey bunlar. Kuzey. Bak ha. Kuzey. Güney.
Dur ya. Bu ne? Bu ne? Kuzey Kutup Dairesi. Ne? Kuzey Kutup Dairesi. Baba ben de çıkacağım oraya.
Tut tırıt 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 tırıt.
Baba. Baba ben de çıkmak istiyorum.
Baba ben kendim çıktım. Vallahi zor çıktım ama.
Amca elimden tut.
Tırıt tırıt. Ana. Ağaç görüyorum baba.
Tamam.
Ha baba. Ayva gediğini görüyorum galiba.
Neresi orası?
Ayva kedi.
Ayva gediği.
Hani ya?
Hayır, Değirmendere.
Aha. Ha değirmen dereye mi?
Evet.
Hadi ben de.
Ayva gedi, ayva gediği gibi gör.
Bizim yayla bunun ta arkasında.
Bu da adım.
Evet.
Bizim yayla. Üf. Bu dağı geç ondan sonra. Yani çok fazla, çok uzun yani.
Buraya arabayla atlasam var ya kemiği kırılır.
Hı.
Tırıt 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 tırıt.
Evet.
Kardeşim arabayla arabadan arabayla geçilmez ki kardeşim, taş var. Görmüyor musun? Ay ben şuraya çıkmak istiyorum. Çıkarım tıt tırıt tırıt. Baba Ali olsa buradan çıldırırdı. Bizim Ali. Aha. Değirmen derenin. Eza Allah. Ezada şefaat senden ya Resulallah.